Aldığı çok büyük risk Ceylin.
Ne?
Ya Yekta'nın yaptığı. Yani çok kolay ortaya çıkabilir.
Senin gibi düşünüleceğini bilen bir dolu dolandırıcı var bu dünyada. Ayrıca bu yüzden o dolandırıcılar hayatımızda olmaya devam edecek.
Bahsettiğimiz kişi Yekta Ceylin. Hadi bizi geç, onlarca düşmanı var bu adamın. Hiçbirinin bilgisini çekmedi yani.
Çekmemiş olabilir.
Ya E-Devlet diye bir şey var. İki tıkla bütün seceremize ulaşabiliyor yetkili bir merci ya da kötü niyetli bir hacker. Oyuna geliyor olabiliriz.
Nasıl yani?
Yani Yekta'nın ortaya attığı bir oyuncak olabilir. Odağımızı kaydırmak için.
Laçin gayet samimi duruyordu bence.
O da manipüle edilmiş bir piyon olmasın? Israrcı mısın gerçekten?
Evet. Çünkü bir şey çıkacağına eminim. Yekta'yı tanıyorum ben. Bak aklın almıyor, anlıyorum. Çünkü kafa yapın böyle çalışmıyor. Hala onca yaşadığın şeye rağmen, gördüğün onca suçluya rağmen ya içinde bir yerlerde insanların kendin gibi olduğunu düşünüyorsun ama günaydın Ilgaz. Bazı insanlar kötü. Bazı insanlar yan yol kestirmeyi seçiyorlar. Ve bazıları aldığı risklerden, söylediği yalanlardan, insanlara zarar vermekten besleniyor. Ve o insanlar sınırlarını zorlamayı seviyor. Hatta bazen sınır tanımıyorlar bile. Senin de onları alt etmen için sınır tanımaman gerekiyor. Düşüncede bile.
Hala varsayımdasın. Böyle elle tutulur bir argümanın yok.
Peki, mezun olduğun okulun fakülte sekreterinin adını hatırlıyor musun mesela? Hatırlamıyorsun değil mi? Ne tesadüf, ben de hatırlamıyorum. Ama ne hikmetse kızı Yekta'yı hürmetle anıyor. Üstelik kadının yurt dışı tedavi masraflarını seve seve karşılamış Yekta. Neden?
Bir dakika, bir dakika. Sen bu kadının ailesiyle de mi görüşmeye gittin?
Konumuz o değil şu an. Evet gittim tabii ki. Ayrıca araştırma yapmam gerekiyordu. Bu nasıl bir vefa borcu ki Yekta'yı bölüm sekreterliğine bağlasın? Ben söyleyeyim. Bütün bilgileri sisteme giriş yapan, sınav sonuçlarını, devam devamsızlık bilgilerini, yani kısacası bütün bilgileri elinde bulunduran kişiyi tabii ki beslersin. Eğer notlarımda bir yolsuzluk varsa suyun başındaki kişiyi seçersin tabii ki. En mantıklısı da bu. Bir şey bulma ihtimali yüzde bir bile olsa oraya gideceğim. O arşive gireceğim Ilgaz.
Hala bunun araştırılmasını yetkili mercilerden isteyebiliriz biliyorsun.
O tren kaçtı. Pars'ı kaybettik. O yüzden kendi yöntemlerime dönüyorum ki buna uyum sağlamak zorunda değilsin. Gerçekten bak saygım sonsuz. Gelmeyebilirsin.
Atla atla.
Az sonra çok büyük bir kozumuz olacak ve bunu herkes duymalı.
Adliye muhabirlerine mi haber vereceksin?
Evet, hem de hepsine. Evet, bakalım bakalım. Büşra'dan başlayalım. Heh, e, selam Büşra'cığım, ben Ceylin Erguvan Kaya. İlgileneceğini düşündüğüm bomba bir haber vereceğim sana. Heh.
Afiyet olsun Eren komiser.
Hoş geldiniz Sayın Savcım. Ben de tam sizi arayacaktım.
Şimdi ben senden böyle bir şey rica ediyorum ya. Arkadaş olduğumuz anlamına gelmez bu. Yani buzlar erimedi. Aramıza mesafeler, buzullar girdi. Aşılmaz mesafeler. Niye? Çünkü can dostlarımla bir oldunuz, beni dış kapının mandalı yaptınız. İzin vermem.
Estağfurullah Sayın Savcım. Biz sizi niye... Anlaşıldı Sayın Savcım.
Şu araç, öğrendin mi?
Öğrendim Sayın Savcım. Ben de tam o sebepten arayacaktım sizi. Araç Tilmen hukukta çalışan biri tarafından kiralanmış.
Ne alaka ya? Ya ben sesli düşündüm, sen takılma bana. Devam et Eren. Kiminmiş, arabayı kim kiralamış öğrendin mi?
Tamam. Yekta'nın sağ kolu Cüneyt var ya savcım. O kiralamış aracı. Soruşturmayla mı alakalı Sayın Savcım?
Buzullar Eren, unutma. Mesafeler. Ayrıca her gün karbonhidrat tüketiyorsun. İyi, kafan çalışıyor hala. İyi mesailer.
Azıcık da sen tüketsen şu karbonhidrattan da bir mutluluk hormonu salınsa içine, biz de rahat etsek, şu pamuk par parsa bir ulaşsak. Ama sana inat yiyeceğim karbonhidratını da bilmem neyini de ya. Ama.
Evet evet, büyük haber. Ya belgelerle geleceğim diyorum. Ha ama sen ilgilenmiyorsan tabii Suat'a götürebilirim, o patlatır. Tamam, anlaştık. Ee, o zaman bir, bir buçuk saate adliyenin önünde buluşalım, tamam? Sana öyle bir haber getireceğim ki yer yerinden oynayacak. Tamam, hadi görüşürüz.
Şeyi düşündün mü hiç, Laçin bize bu iyiliği niye yaptı? Yani kocasını sattı sonuçta.
Bilmem.
Ya şoförüyle aralarında sandığımızdan daha derin bir mevzu varsa? Yani Engin de bunu öğrenip tehdit ettiyse?
Ha. Yani diyorsun ki kocasına bunu yapan bu sır ortaya çıkmasın diye oğluna neler yapar?
Ya da sevdiği kadını korumak için içeri girmeyi göze alan bir adam. Geldik.
Yalnız bayağı liste kabardı. Şu belgeleri bir alalım, sonra bunları da inceleriz. İnsan içine çıkamayacak. Büyük patlatacağım onu. Bitti Yekta.
Bir son dakika haberiyle bültenimize devam ediyoruz sayın seyirciler. İstanbul Aksa Üniversitesi binasında patlama meydana geldi. Patlamanın nedeninin gaz kaçağı olduğu bildirildi. Çıkan yangını söndürme çalışmaları devam ederken can kaybının olmadığı gelen bilgiler arasında. Gelişmelerle tekrar karşınızda olacağız.
Güzel. <laughs> İşte sökükler böyle dikilir Cüneyt'ciğim. Tebrik ederim. Kapımızın önünü temiz tutalım ki iti, uğursuzu ayak basamasın, değil mi? <laughs>